Galatasaray'da transfer konuşurken cümlelere e, açıkça sezon sonundan beri Osimhen'in durumuna göre diye başlıyoruz. Aynı e, durumdayız şu an. Hala cümlede öyle başlıyor Osimhen konusunda. Ama en azından Galatasaray taraftarı ve Galatasaray camiası umudunu koruyor. Yani çok olumsuz bir şey de yok, bir durum da yok. E, ancak Suudi e, cephesinden gelen haberlerde teklifini daha da arttırdığı yönde haberler de geliyor açıkçası. Bu süreç e, ne kadar uzamalı veya e, hocam yani bu sürecin uzaması, evet Osimhen beklenmesi gereken bir oyuncu ama yönetim de herhalde alternatifini hazırlamıştır diye düşünüyorum olası bir e, olmama durumunda.
E şimdi yarın resmi resmi olarak transfer sezonu başlıyor.
Reklam başlıyor, evet.
Ee, yani ne kadar beklenir bilemiyorum.
on beş Temmuz'da e, Napoli tarafındaki e, süre, yani o e, tarih, yani on beş Temmuz'a kadar da orada onun çözülmesi gereken, belirlenmesi gereken bir süreç.
Yani bu süreci uzatmak, evet, bu tarz dedikodulara sebep olacaktır. Yani ama e, yani bu süreci de futbolcuların menajeri yönetir daha aktif olarak. E, burada alınan rakamlar neyse, telaffuz edilen rakamlar, ama şu ana kadar e, bir kesin bir karar vermeleri lazım. E, çünkü Galatasaray, yani esas düşündürücü olan Galatasaray bu transferi ne kadar daha bekleyecek? Hani sen dedin Osimhen için beklenir de tamam da daha ne kadar bekleyecek? Bir,
Ama hocam bir tarafta alternatifler olarak e, hani birçok transfer haberi çıkıyor. Yurt dışı kaynaklı haberlerde de, yurt içinde de örneğin son dönemde şimdi Boniface ismi e, B plan olarak konuşulmaya başlandı.
bu iş çözülmediği takdirde çok isim çıkar ve konuşulur, haklı olarak konuşulur. İnsanlar merak ediyor çünkü. Ee, dolayısıyla burada zaman konusunda belirleyici olacak taraf bence Galatasaray. Yani hesabını kitabını yapacak. Ee, buna bir süre koyacak. Ee, çünkü olmama ihtimalini de varsayarak hani biz kimlere yönelebiliriz? Ee, çünkü olası olmaması, yani olmama ihtimalinden sonra bulacağınız isim de e, seçmekte çok zorlanacaksınız. Çünkü Osimhen ayarında herkes bir, bir şey bekleyecek. İster istemez böyle bir
Yani iki kısımda da, forvette de kalecide de. Kalede e, Muslera e, referansım var.
ve Muslera tarzı. Evet. Şimdi bu sene bir de Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılıyorsun.
Forvette Osimhen.
Şimdi böyle bir avantaj var. E, Sané'yi almışsın.
Yani bu çelişkinin bence fazla e, sürmemesi lazım. Bir an önce taşların yerine oturması lazım. Ha, şunu da kabul ediyorum. Yani tabii ki bu tarz bir transfer sürecini yönetmek kolay değil. Bir takım zorlukları olacaktır. Özellikle ekonomik anlamda e, <laughs> bir takım talepler olacaktır. Geçen gün, yani siz de okumuşsunuzdur herhalde, Ronaldo'nun transferini eline okudun mu Erdal? Ne öyle ya? Yani
Bu arada Ronaldo hem paraları hem maddi bir de kulübü de yönetiyor.
yok yok yani yok yok.
Örneğin
Kulübün yüzde, kulübün yüzde on beş hissesini almış.
Jesus e, biliyorsunuz Ronaldo'nun takımıyla e, anlaştı.
Jesus'u istiyormuş Ronaldo hoca.
Yani Jesus'u getirdi. E, yani aynı zamanda sportif direktör oyuncu şu an, yani para boyutu ayrı, kulübü yönetiyor yani.
Benim hiç sevmediğim işler ha. Hocayı da o belirliyor. Sonra hocaya nasıl oynayacağını,
Şimdi hayır.
<laughs> Kadroyu yazıp verir.
takımın nasıl oynaması iyi şeyler değil bunlar ya.
Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Yani transfer dönemi öyle bir yere geldi ki, hani bu çok uç bir örnek tabii de. Hani bundan bahsetmek doğru bir şey değil. Ama burada belirleyici olacak taraf bence Galatasaray. Ee, ne kadar bekler? Onun e, Okan Hoca e, muhakkak kararını verecektir ama e,
Bir taraftan tabii çalışma devam ediyor ve Galatasaray bu anlamda isim Okan Buruk ve yönetim isimlerin çıkmaması anlamında e, başarılı olduğu süreçler oluyor transfer döneminde. Yani onları gizleyebiliyor. Çok fazla gündeme gelmeyen isimler. Örneğin Osimhen transferini kaç e, arkadaşımız veya kaçımız konuştuk?
Yok, duyduk da inanmadık canım.
Yani evet ama hani bir yer bak Osimhen Galatasaray'da. Yani Galatasaray'ın böyle bir
Duyduk, onun, onun çok inandırıcılığı <laughs> o gün için yok.
ama o o
Serdar Kelleci kulakları çınlasın şey diyor hatta. Şimdi ne diyordu ya? İçeride altyazı geçiyor. Osimhen de gel diyor. Acaba diyor başka bir Osimhen var mı? Hani onu mu aldı? Bir şey de söylemeyelim şimdi.
çakması var.
<laughs> Programda.
Ama artık yani o süreçle bu süreç birbirinden çok farklı. Bir an önce bir
ya
Şöyle.
an önce karar vermekte fayda var.
E, Galatasaray'ın çok acele etmesine gerek yok bence abi. Yani e, bir neden? Ön eleme oynamayacak. Bir. E, iki, ne oynayacağını biliyor Galatasaray büyük ölçüde. Yani ne oynayacağı belli Galatasaray'ın. O yüzden hani ihtimal varsa Osimhen beklenebilir. Bu şey ne zaman bitiyor? Avrupa şey Dünya Kulüpler Ligi
e, on üç Temmuz.
on üç Temmuz, yani on beş gün var. Hani o bittikten sonraki bir hafta içinde bence o Avrupa transfer piyasasındaki e, baş kulüpler artık Osimhen'in Avrupa'da eğer gidecekse baş kulüplere gider. Yoksa Galatasaray'da kalır.
Yok, zaten Premier Lig beklentisi var. Onu biliyoruz.
Hani Avrupa'nın başaltı kulüplerine gideceğini düşünmüyorum. O zaman Galatasaray'da kalır. Yani üst, ilk, ilk ona sayacağımız kulüplerden teklif gelirse e, gitme ihtimali var. Onun dışında Galatasaray olur tercih. Dolayısıyla ben hani Galatasaray'ın bu konuda beklemesinin çok e, çok yanlış olduğunu düşünmüyorum.
Ee, normalde bekleme taraftarı değilim ama burada Galatasaray'ın eli kuvvetli.
Yani
Yani bir takım var.
Bildiği bir şey var muhakkak ya.
Nasıl?
Bildiği bir şey var. Yani kamuoyuna açıklanmayan
Vardır tabii.
tabii onu, onu ifade ettim ya, Galatasaray yönetimi ve Okan Buruk e, Hoca bu anlamda gerçekten bu transfer konusunda e, son dönemlerde isimleri e, sessiz sedasız e, netleşene kadar gizleme konusunda başarılılar.
bir şey var.
Ki bu sosyal medya ortamında çok zor bu süreçler artık, herkes her şeyi her yerden transfer haberleri yazıyor, o ayrı. Ama örneğin kaleci konusunda böyle bekleme gerek yok. Yani Osimhen konusu farklı ama kaleci konusunda şu an çözülmedi Galatasaray'da henüz.
Ya işte belli
Petkovic konusunda bahsettik, az önce konusu geçmişti ya, on beş, beş artı on beş Erdal. O Petkovic'in Galatasaray'ın e, satın alma opsiyonunu kiralama konusundaki rakam.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Galatasaray'ın Günay'ı var. Fenerbahçe'nin de iki tane kalecisi var.
Ama Galatasaray bir Günay var ama e, alacak.
Var ya. Abi ne zorumuz var? Yani ne, ne, nedir? Ne, yani ne zorumuz var? Niye alacak? Hangi maçta Günay şey dedirtti bize yani? Yok ya bu olmaz.
yapamayacak.
Hangi maçta Livakovic şey dedirtti ya? Yok ya bununla şampiyon olmaz ya. Bu, bu takım bununla şampiyon olmaz. Biz ne istiyoruz biliyor musun? Yüzde yüz istiyoruz. Yani en küçük ihtimal. Abi böyle böyle olmaz ya. Yok yani. Bak net söylüyorum ya. Galatasaray'ın da kalecisi var, Fenerbahçe'nin de kalecisi var. yirmişer milyon euro harcatmayın iki takıma da. İkisinin de kalecisi var.
Yani e, tabii bu senin görüşün ama Galatasaray e, kaleci, yabancı bir kaleci alacak.
Şey ama e, Galatasaray'da
Kimle şampiyon olmuştu Sergen Yalçın?
şeyle neydi genç kaleciyle.
Hatırlamadım şu an ismini ama.
Onunla şampiyon oldu.
Yok yok şey ya Es, Esen neydi?
Sergen Yalçın. Kimle şampiyon oldu? Kaleci.
Mert'ten Mert değil öbür
O çocukla şampiyon oldu.
Ersin.
Ersin Ersin.
Ersin evet.
Ersin'le şampiyon oldu.
Ersin. Ersin Destan.
Yani, yani çok abartıyoruz ya.
Yalnız
Her şeyin yani Günay var ama biraz şüphelerim, biraz şüphen olsun ya.
Günay'dan ziyade şey bir tane daha yani iki kaleci olması lazım.
Tamam.
Hatta üç tane olması lazım.
Bak o zaman yöntem söylüyorum Galatasaray. Günay var, Berke'yi de alırsın. Atıyorum. Günay var, var Kayserispor'un kalecisini alırsın.
Yani evet.
Günay var, Antep'in kalecisini alırsın. Ne bileyim ben yani hani oraya bir daha yirmi milyon.
Çünkü Fenerbahçe'de
Aynı şey Fenerbahçe için geçerli.
yani Livakovic var, İrfan Can var.
Oraya bir daha yirmi milyon. Hani ne zorumuz var?
Ya şimdi işte Muslera, Muslera sonrası, Muslera sonrası yani çıta çok yüksekte tıpkı Osimhen'de olduğu gibi yani yabancı kaleci konusunda Galatasaray hep gündemde ısrarlı.
Kimse demiyor mu ya? Bizim ne zorumuz var? Israrlı. Peki.
Bunlar içinde de şu an ağırlık kazanan isim Petkovic. Yani bu da işte beş milyon euro kiralama bedeli artı on beş milyon euro satın alma opsiyonuyla
E o zaman hazır olalım şeye. Petkovic yarışı Fenerbahçe ile Galatasaray arasında.
hemen devreye girme durumunda değil mi?
Ya bayılır tam bizim basın şeyi işte yani bayılırız yani değil mi?
<laughs>
Yarış başlasın, start verilsin. Hadi bismillah.
Şu ana kadar böyle bir haber çıkmadı ama.
Çıkar çıkar. Ben yarın başlar bak gör.
Hocam peki yani bir teknik adam gözüyle evet e, Günay'dan bahsediyoruz.
Onu bana demiyorsun değil mi?
Yok yok hocama yani sen e, bahsediyorsun ya.
Ha tamam.
Şimdi bir teknik adam Okan Buruk gözünden düşündüğümüzde Muslera sonrası evet oyuncusunu tanıyor, evet Günay var ama bir tane Şampiyonlar Ligi'ni düşünürsek iddialı Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde, çünkü geçen senenin hayal kırıklığı var. Çıtayı yukarı çakarmış bir Galatasaray.
Şimdi e, bütün bunların dışında Galatasaray'ın bir e, oyun alışkanlığı var. E, oturmuş e, bir stoper, e, Eren solda çok son derece başarılı.
Oldu. Evet.
Bir sağ bekte, sağ bek, evet, bir sağ bekte biraz böyle bir arayış içerisinde ama e, Torreira, e, Lemina yani eğer kal, kaldığı takdirde Galatasaray'ın e, orta sahası ve savunma anlayışı bence e, oturmuş.
Kaldı ki İsmail de oynadığı, sakatlanmadığı zaman İsmail Jakobs da iyi.
E, şimdi geçen sene Günay da e, Günay da iyi performans gösterdi. Günay'ın iyi performans evet.
Fenerbahçe deplasmanı. Trabzonspor finali.
Şimdi Günay'ın iyi, iyi performans göstermesi de ama Muslera'nın olmasına da bağlı.
Ha anladım.
Çünkü iki, evet iki kalecinin de reka, rekabet içerisinde olması takıma yansıyor.
İşin psikolojik boyutunu söyleyeceksin. Buna itiraz etmem abi. Buna itiraz etmem.
Şimdi e, hani Muslera ayarında alır almaz onu bilemem. Ama muhakkak ve muhakkak yani bir kere tek kaleciyle olmaz. Yani en azından bir üç hatta bir tane dört kaleciyle olması lazım. Çünkü bunlar ikişer ikişer bir de antrenman yapıyorlar.
Türkiye Kupası, Şampiyonlar Ligi bir de antrenman, evet.
Antra, antrenmanda dahi bir kere dört tane kaleci olması lazım.
Antrenman, evet.
Şimdi ama şu var, e, Günay ile sürekli rekabet içinde olacak. Günay ayarında
Birbirinin performansını da arttıracak, evet.
evet yukarı çekecek, yukarı çekecek.
Evet, evet.
O seviyede bir kaleci olması lazım. E, Günay
Hocam bu arada araya giriyorum. Muslera ayarı diyoruz ya. Böyle bir geri dönüş e, yaptığımızda Muslera'nın geldiği dönemde ismi üzerinden yaşanan tartışmaları unutmayalım. Yani Muslera performansıyla e, böyle bir hale geldi.
ya o
Geldiğinde onun hakkında da şüpheler, soru işaretleri, tartışanlar, konuşulanlar vardı.
ya o her daim olacaktır yeni gelen futbolcu için. Yani biz de nasıl Duran için halen soru işaretleri var diyorsak, kim gelirse gelsin takım adaptasyonu, takıma uyumu, o süre içerisinde aldığı görevlerde çok başarılı olamaması bu tip dedikoduların e, çıkmasına sebep olacaktır. Ama önemli olan şu, yani buna karar veren kişiler, e, Okan Hoca ve ekibi, yani şeyi de e, yukarı çekebilecek bir e,
Tercih olması.
Yani diğerini de yukarı çekebilecek.
tercih olması lazım. Evet.
Şimdi Petkovic yirmi beş yaşında, yani yaş itibariyle de bir kalecinin artık olgunluk döneminde geçiş süreci. Evet. Hani kaleci de aslında daha tecrübeli, yaş itibariyle daha tecrübeli makbuldür değil mi hocam, evet. Futbolcuya göre baktığımızda. Diğer konuşulan isim e, Ter Stegen vardı örneğin. Hala gündemdeki isimlerden biri ama onun yaşı otuz üç. Yani o daha olgunluk döneminde kalecilikte.
Ben aslında evet. Evet.
Ama e, Petkovic şu an ağırlık kazandı. Çok büyük bir aksilik olmazsa Galatasaray Petkovic konusunda bu formülle bu transferi bitirme aşamasında. Bunu e, şu an söyleyebileceğimiz konu bu Galatasaray için.
Onun dışında tabii Galatasaray'da e, Hakan Çalhanoğlu konusu gündeme geldi ama şu an o konu biraz azaldı gibi.
Çok yoğundu, durdu sanki. Bir duruldu sanki. İlkay konusu da duruldu sanki.
İlkay konusu zaten İlkay'ın da açıklaması geldi sonrasında. Ben işte şu an en iyi, en verimli dönemimdeyim.
Aldığını söyledi.
Burada e, devam edeceğim şeklinde. Ama yani Fenerbahçe'ye baktığımızda, Beşiktaş'a baktığımızda Galatasaray az önce de Erdal da ifade etti. Şu an kadro olarak e, çok böyle panik transferi yapacak bir durumda değil. Yani ilk maça çıktığında düşün. Belki Morata konusu aslında Morata ile ilgili bir haberimiz de var. Ona da bakalım. Çünkü yani burada Osimhen'in durumuna göre Zaniolo kalmayacak takımda.
Za- Zaniolo da belirsiz galiba. Kesin.
O öyle gözüküyor. Çünkü performansı gerçekten biraz hayal kırıklığı oldu onun o anlamda. Morata haberi var Galatasaray'da. Onu da izleyelim. Üzerine konuşalım. Bu arada bir izleyicim uyarmış. Sehven e, birkaç sefer Petrovic'e Petkovic olarak telaffuz etmişim.
Ha ha evet.
E, oluyor arada tabii yakın isimler birbirine. E, Petrovic Galatasaray'ın e, ilgilen, evet çok fazla isimler.
O kadar çok ki Petrovic ve Petkovic
Daha önce Trabzonspor'da da e, vardı hatırlıyorsun.
vardı. Petrovic var.
Hocam şimdi işte <laughs> Morata konusu e, tabii açıkçası gölgede kalan bir isim oldu Galatasaray'da.
İyi kaleci değildi Petkovic.
Yani Icardi'nin, Osimhen'in olduğu aslında isim olarak baktığımızda İspanya milli takımının bir oyuncusu. Yani
Santrafor'undan bahsediyoruz. Zaten o kadar düşürdü ki şeyi. Immobile kötü, Morata eşte falan. Hani bir <laughs> seviyeyi öyle bir yere getirdi ki.
Ama şimdi kimle mukayese ettik? Osimhen'le mukayese ettik.
Ya direkt Osimhen yani.
Ee, ama Osimhen'le de mukayese etmemiz normal. Çünkü direkt oynayan o. Ee, ama Morata'yı ben Real Madrid'e itibaren sürekli seyrederim. Yani beğendiğim bir futbolcu. Ama e, Galatasaray'ın istediği e, atletizm özelliklerine sahip, yani Osimhen tarzı bir santrafor değil. Daha çok e, topu getirdiğiniz vakit son vuruşlarıyla e, öne çıkan bir futbolcu. E, zaman zaman da başarısız oldu. Zaman zaman başarılı oldu ki bir Bolu'ya Türkiye Kupası'nda attığı bir gol vardı. Çok bir gol.
Evet.
E, evet, e, Osimhen'in çok gerisinde kaldı. Yani esas orada konuşulması gereken konu da e, Icardi. E, Icardi ne olacak?
nasıl dönecek?
Nasıl dönecek?
Hangi seviyede dönecek?
Aynı seviyede dönecek. Tekrar sakatlıktan o formu yakalayabilir mi? E, biraz zor gözü gözüküyor. E, ama çok özelliği olan bir futbolcu. Yani onu Okan Hoca muhakkak antrenmanda evet değerlendirecektir.
Oyun zekası çok güçlü. Zekası var.
Fiziksel durumu, atletik durumu ne seviyede ona göre e, değerlendirecektir. Yani acaba acaba biraz şeytan avukatlığını yapalım. Yani e, bu konuda bir Okan Hoca'nın hem fikri, bir fikri var da mı Osimhen'e bu kadar hani tahammül ediyorlar? Yani daha iyi gelebileceğini varsayıyor mu acaba?
Bekliyorlar.
Bunları bilemiyoruz. Ama iyi bir Icardi, iyi bir Icardi e, Galatasaray'a çok şey kattı, katıyor da. Yani bunu görüyoruz. Ama tabii Osimhen Osimhen farklı bir seviye ya. Yani oyun anlayışında, hücum presiyle, coşkusuyla, hey, heyecanıyla, fiziksel özelliğiyle, ya attığı kafa golleri.
Tarz olarak da farklı Icardi'ye göre.
Bir kere yani hiçbir stoper Osimhen gibi bir santraforla boğuşmak istemez. Yani çünkü yıpratan da bir özelliği var. E, ama bütün bunların yanında tabii Osimhen'den bahsederken bence Barış Alper'den de bahsetmeden e,
Barış Alper'in de ayrılma durumu da var Galatasaray'da. Yani e, bu transfer dönemi sürecinde bunu da görebiliriz.
bahsetmeden de Yunus'tan da bahsetme,
Ona göre de bir şekillenmeler e, söz konusu Galatasaray'da.
bahsetmeden geçmemek lazım.
Barış Alper'i gönderemez Galatasaray çünkü hem Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'de yetişmiş oyuncu sayısı vesaire var. Yabancı kuralı var. Dolayısıyla ben Barış Alper'in bir yıl daha kalması gerekiyor Galatasaray'da.
İşte bu süreçte takip edeceğimiz konular bunlar. Aslında e, bu kadar transfer konuştuktan sonra son,